Ee,
Dur, üçüncü sorumu soruyorum. Dolar ne zaman düşecek?
Dolar ne zaman düşecek? Çok güzel.
Hayrola, doların mı var?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Dolar çocuklar şeye bağlı. Güvercin bak buraya zaman zaman gelir. Niye gelir biliyor musun? Eğer oraya konmak istediği zaman bakar çevreye, eğer bir risk varsa oraya konmaz. Kendisini tehdit eden bir şey varsa oraya güvercin konmaz. Niye? Çünkü diyor ki ben oraya konarsam bana diyor çevrede bir tehdit gelir, beni öldürür veya bana zarar verir, konmaz.
Kedi kapar beni.
Evet. Şimdi e, yatırım da, bir ülkenin yatırımı da, yatırımcılar da aynen o güvercin gibi. Eğer bir ülkeye yatırım yapacaksa o ülkenin hukuk güvenliğine bakar. Hukuk güvenliği sürekli değişiyorsa, bir güvensizlik varsa oraya yatırım yapmaz. Yabancı yatırımcı da yapmaz, yerli yabancı yerli yatırımcı da yapmaz. Eğer hukuk güvenliği olursa, yatırım olursa dolar da düşer, üretim de artar, enflasyon da düşer, işsizlik de düşer. Şimdi ülkemizde eğer hukuk güvenliğini sağlarsak o zaman adalet de olur, dolar da düşer, üretim de olur. Ama bunu biz düşüreceğiz. O konuda rahat olun.
evet, evet.
Buyurun.